Yazılır diyeceğim ama bir öğrenci bir ara yorum yapmıştı. Passenger başka türlü mü yazılıyor acaba? Neyse, Passenger yazılıyor işte. Passenger. Duydunuz mu hiç? Passenger. Passenger. Bak orada aksan var. Gerçi Mehmet duymuş olabilir çünkü Mehmet'in eşi Amerikalı ve o Amerikan Amerikan passenger'ıydı. Amerikan passenger'ıydı. O değil mi? Passenger'dan go go come come. <laughs> Benim İngilizcenin durumu. <laughs> Mehmet değil mi? Sincan'a geldi şimdi. Sincan'da Amerika konuşuyor. Mehmet'le beraber İngilizce konuşuyorlar. Çok büyük bir evet yani Mehmet'i çok merak edenler var. Arkadaşlar belki bir gün gösteririm, bilemiyorum yani ama daha da merakınız artsın. Yani eşi Amerika'dan geldi. Düşün, Sincan'a geldi. Ankara'ya yerleşti. Büyük tercih. Sevgili arkadaşlarım yani passenger, ben de daha fazla İngilizce konuşmak istemiyorum. Bak bir kere hep anıları anlatıyorum. Böyle anılar var İngilizceye dair, tamam mı? Armutçuk'tayım, köydeyim arkadaşlar. Turist yolunu kaybetmiş. Yani Bodrum'u arıyor. Bodrum diye nasıl bizim köye geldiyse <laughs> hani yolun bitmiş artık tarlalar başlayacak, araba orada durmuş. Ben de ablama doğru gidiyorum, tamam mı? Turistler arkadaşlar orada duruyorlar. Dediler ki where is the Bodrum? Bak anladım. Hani daha tabii onlar aksanı söylemişler. Bodrum nerede? Ben hemen abla abla dedim, bir tane kağıt aldım oradan. Bir tane kalem aldım, çizdim. You here. Okay? <laughs> Aynen böyle koyayım. Sonra go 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 go. Yol finito. <laughs> Ondan sonra turn. İşte çiziyorum kalemle. Go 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 turn. Akşam haberlerde <laughs> diyorlardı ki iki kaybolan turist hala aranıyor, bulunamadı falan diye. Belki hala o turisti arıyor olabilirler. Ben yol tarifi verdim. Dünyadan çıkmış bile olabilirler. O kadar yani arkadaşlar İngilizcem. Neyse. Passenger diye yazılır. Nasıl okuyor? Passenger pardon. Pas diye yazılıyor bakın arkadaşlar. Pass diye okuyoruz. O zaman Pasorofçayı nasıl okuyoruz? Okuyayım bakayım, duyayım. Pasorofça. İngilizce okuyoruz arkadaşlar. Pesorofça. Yani buradaki pası ne?